Koş kardeşim koş, çok az kaldı kaçmamıza. Hı.
Hayır, buradan kaçamayacağız. İşte.
Olamaz, o da ne orada öyle ya? Kuru kafa oraya asılmış ve ölmüş.
Bizim de sonumuz onun gibi olacak işte. Burada öleceğiz. Anlamıyor musun abi? Öleceğiz işte biz de burada. Buradan çıkışımız yok.
Saçmalama Efekan, çıkartacağım seni buradan, merak etme.
Maalesef hiçbir yere gitmiyorsunuz sizi veletler.
Aynen öyle. Burada kalıyorsunuz. Kaçacak bir yeriniz yok.
İkinizi de burada pişmaniyeye çevireceğiz. <laughs>
Hayır olamaz. Yakalandık işte, yakalandık. Bitti işimiz. Dede kendine gelmen lazım. Bize zarar vermeyeceksin değil mi? Biz senin torunlarınızız. Seni seviyoruz.
Evet dedeciğim, sen de bizi çok seviyorsun, hatırlamadın mı bizi?
Bayramda o kadar şeker vermiştin. Canım torunlarım deyip bizi sevmiştin.
Evet evet, elini öpmedim diye beni dövmüştün dede, hatırlamıyor musun?
Torunlarım, seni dövmüştüm. Evet, hatırlıyorum.
Hı, ne oluyor ya fakir, bir şapşallık yapayım deme. Git şunları öldür, bu bir emirdir. İkisinin de işini sen bitireceksin. Bense izleyeceğim, hadi patronun olarak emrediyorum sana.
Evet, emredersin patron. Onları öldüreceğim, merak etme. Bu veletlerin işi burada bitecek. Öleceksiniz.
Güzel, aferin, böyle adam olacaksın işte. Yoksa, yoksa görürdün gününü.
Hayır olamaz dedeciğim, dur. Pişman olacağın şeyler yapma sakın.
Evet dede, sen bizi biliyorsun. Şu Herobrine'in gücünden kurtulman lazım. Hadi dede, dedeciğim.
Kapayın çenenizi. Herkes Herobrine'a itaat edecek. Şimdi sizin işiniz bitti.
Güzel, işte bu. Öldür onları, öldür hadi, hadi sana diyorum, öldür.
Dedeciğim hatırlaman lazım. Hadi hatırla artık.
Evet dede, hatırla bizi. Bizi çocukken ilk defa top oynamaya götürdüğün günü hatırla. Pikniğe götürmüştün. Bize pastalar, hamburgerler, hot doglar, pizzalar, bir sürü kola almıştın. Ve o gün bize bir söz vermiştin dedeciğim.
Canım torunlarım benim. İkiniz de dünyada benim en sevdiğim şeysiniz. Sizi çok seviyorum. Size söz veriyorum, bundan sonra yanınızda hep ben olacağım. Dedeniz sizi hiç yalnız bırakmayacak. Hep koruyacak sizi.
Biz de seni çok seviyoruz dedeciğim, çok.
Evet dede, seni çok seviyoruz canım dedem.
Dedeniz de sizi çok seviyor çocuklar. Çok hem de dünyalar kadar. <laughs> Evet, piknik hatırlıyorum. Pikniğe götürdüm. Size söz verdim.
Evet dede, bize her zaman koruyacağına söz verdin. Bizi çok sevdiğini söyledin.
Her zaman yanımızda olup bizi koruyacağını söyledin. Şimdi ellerinde bizi mi öldüreceksin he? Hem de Herobrine dedi diye mi?
Hadi fakir, aptallık yapmayı bırak ve öldür şu veletleri. Hadi, hadi diyorum sana, hadi, emri veriyorum.
Canım torunlarım, size söz verdim. Sizi çok seviyorum ben. Doğru.
Hayır, kontrolümü kaybediyorum. Seni şapşal, hadi bitir şunların işini. Sana diyorum aptal herif.
Sizi her zaman koruyacağım. Söz verdiğim gibi. Şimdi de koruyacağım.
Neyden koruyacaksın he? Öldüreceksin onları. Yoksa sen de mi ölmek istiyorsun fakir? Bu mu istediğin?
Aynen öyle. Sıkıysa gel de öldür bakayım. Kimse benim torunlarıma zarar verdiremez. Bana da verdiremez, kendi de veremez. Onların kılına zarar gelmesine izin vermem.
Demek öyle. Demek ölmek istiyorsun. Sen de öleceksin, torunların da. Önce seni öldüreceğim. Sonra da torunlarını. Arkandan onlar da gelecek. Merak etme.
Demek torunlarıma, kimse benim torunlarıma zarar veremez diyorum. Anladın mı beni? Demek torunlarımı da öldüreceksin. O zaman ben de seni öldüreceğim.
Gel de öldür bakalım. Görelim gücünü.
Hı, gel buraya. <laughs> İşte kolun koptu. Bakalım kolunu bir daha kullanabilecek misin? Herobrine, birazdan kafana da yapacağım aynı işlemi.
Aa, bırak kolumu, bırak, çok acıyor. Aa, bırak dedim seni şapşal. Ben senin patronunum, emirlerime uymak zorundasın. Sana itaat etmeni emrediyorum. Bırak kolumu.
Sana kimsenin benim torunlarıma zarar veremeyeceğini anlatmaya çalıştım. Ama beni dinlemedin. Bunu zor yolla öğrenme vaktin geldi. Öldüreceğim seni.
Aa, bu iş burada bitmedi fakir. Göreceksin. Bu yaptıklarına pişman olacaksın. Aa, seninle tekrardan görüşeceğiz.
Hı, olamaz, kaçtı. Nereye kayboldu bu? Göstereceğim ben sana. Hiçbir yere kaçamazsın. Bir daha önüme bir çık. O zaman bittin oğlum sen.
Dedeciğim işte bu. Bizi sevgisiyle hatırladı. Gördün değil mi abi? Herobrine'in gücüne karşı çıktı dedem bize olan sevgisiyle.
Evet evet ama Herobrine kaçtı oğlum, ölmedi. Bir daha geri gelecek kesin. Bunun için hazırlık yapmamız lazım.
Merak etmeyin çocuklar. Geleceği varsa göreceği de var. Ben hazırlığa gerek duymuyorum. Bir daha geldiğinde onun işini bitireceğim.
Tamam dedeciğim, öyle diyorsan hadi eve gidelim. Burası çok korkunç. Burada daha fazla durmak istemiyorum.
Evet evet, yürüyün eve gidelim. Evde Herobrine'i bekleyelim. Gelince de onun kafasını kopartacağım. Görür o. Evet çocuklar, yürüyün bakalım. Evimize gidelim.
Evet evet ya, evimizde mis gibi oturalım. Oo.
Gelin bakalım, gelin. Zaten bizim de burada size sürprizimiz vardı. <laughs>
Hı, olamaz, ne oluyor burada? Miray anneanne.
Ne oluyor burada? Lan Herobrine, ne yaptığını sanıyorsun sen? Nereden çıktın sen? He?
Olamaz Miray, Miray anneanne.
Olamaz, ne yapacağız şimdi dedeciğim? Anneannemi ele geçirmiş. Nine.
Bana yaptıklarının cezasını şimdi çekeceksin fakir. Karınla senin sevgilini öldüreceğim. Biricik dünyalar güzeli eşin ölecek. Çünkü sen bana saldırdın. Beni öldürmeye çalıştın. Ben de senden intikamımı alacağım.
Seni korkak herif. Bırak Miray'ı. Miray'ı bırak, beni al. Anlamıyor musun? Bu ikimizin arasında olan bir savaş. Ona zarar veremezsin. O masum.
Evet, o masum ama sen değilsin. Sen beni öldürmeye çalıştın. Senden intikam almanın en güzel yolu ise sevdiklerini öldürmek.
Fakir aşkım önemli değil. Ne olursa olsun ben seni hep çok sevdim. Hep çok seveceğim. Seni hala çok seviyorum. Ne olursa olsun. Torunlarımıza, çocuklarımıza iyi bak, olur mu? Sen her zaman çok iyi bir dede oldun. Seni çok seviyorum.
Hayır Miray, sus. Olmaz aşkım. Kurtaracağım seni. Miray'ı bırak, beni al. Miray sen çocuklara bakarsın. Önemli değil.
Vah vah vah, gözlerim doldu, ağlayacağım şimdi. <laughs>
Hayır bırak anneannemi, bırak dedim. Manyak herif, delirmişsin sen, kafayı yemişsin.
Hadi bakalım Miray Hanım'a elveda deyin. Şimdi Miray Hanım'ın sonu gelmek üzere. Miray Hanım'a ayrılan sürenin sonuna geldik. <laughs>
Hayır bırak dedim Miray'ı. Bırak, sakın öyle bir şey yapayım deme. Eğer böyle bir şey yaparsan sana bunu yaptığına pişman ederim. Sen de ölürsün. Buradan kaçamazsın. Anladın mı beni? Bırak Miray'ı. Bırak diyorum. Bırak.
Tamam, bırakıyorum. Al bakalım.
Ee, hayır olamaz. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın dedim. Hayır olamaz Miray.
Hayır olamaz. Hayır, bunları da mı görecektik? Bu da ne böyle?
Sizi uyarmıştım. Benim sihirli güçlerimle oynamamanız gerektiğini söylemiştim. Bana itaat etmen gerekiyordu. Sense bana itaat etmedin fakir. Büyük bir hata yaptın. Bu hatanın bedelini de bu şekilde ödersin işte. Miray öldü. Alış artık. O artık yok. Öldü.
Bunun cezasını çekeceksin. Anladın mı beni? Öldüreceğim seni. Bu iş burada mı kalacak sandın he? Miray'ı öldürüp gidecek miydin? Bu mudur yani?
Aynen öyle. Şimdi sizi de öldüreceğim. Hepinizi. Bütün aileniz ölecek.
Hayır olamaz, herobrine çok güçlü. Miray anneannemi öldürdü. Ne yapacağız biz şimdi? Sanırım yapacak bir şey kalmadı. Sanırım biz de öleceğiz. Herobrine hepimizi öldürecek galiba. Yapacak bir şey yok.
Hayır olamaz. Ailemin geri kalanını korumam lazım. Zaten Miray'ı kaybettik. Çocukları da kaybedemem. Arkadaşlar ailemi korumak için sizin desteğinize ihtiyacım var. Hemen kanala abone olup videoya like atın. Herobrine'i yenmem için sizin desteğinize ihtiyacım var. Bana destek verip beni güçlendirin. Her abonelik ve like beni daha da güçlendirecek. Hadi arkadaşlar hemen abone olup like atın.
Boşuna çırpınma fakir. Öleceksin sen de. İstediğin kadar güçlen. Benim kadar güçlü olamazsın. İşini bitireceğim senin.
Göreceksin sen. Senden daha güçlü olacağım ve işini bitireceğim. Hadi arkadaşlar hemen abone olup like atın hemen. İşte bu. Çok büyüdüm ve çok güçlendim. Şimdi işin bitti senin herobrine. Gel bakalım buraya.
Hı, hayır. Yine de seni yeneceğim. Gel bakalım buraya. Hı.